Bugün sizlerle birlikte
Ay çekme.
video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Ay. Size bir videoya başlamadan önce bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, Abdü Bey kanalına abone olmayı unutmayın. Ben onun Abdü Bey kanalının sahibiyim. <laughs> Yeni telefon aldım. Nasıl? Nasıl? Abim telefonu da babamın telefonuydu. Abime geçti. Abim telefonuydu. Bana geçti. Brawl Stars videosu çekelim mesela. Geliyoruz. Oyunun sesini kısalım. Şöyle kıstım. İşte böyle. Girelim oyuna arkadaşlar. Kayıt okey. Vurdum. Bak nasıl kaçıyor arkadaşlar. Önce kaçarsın. Bak şu Rosa'ya bir ulti. Bir ulti. Oy. Cana bak lan. Dur. Burada cam mı dolduruluyor? Çok garip bir yerde. Ben burada hep küçükken, daha küçükken 6-5 yaşındayken arkadaşlar burada cam dolduruyor sanılıyordum. Ya benim ultim oraya yetişmez ki. Ama kaçamazsın, kurtulamazsın. Ultiyi kullandırma. Ultiyi kullandırma. Sinirlendi beni. Sinirlendirdi. <clears throat> Tamam, ayı öldürdü seni, ayı. Aferin şöyle. Uzaklaş. Hayır. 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 Ultim gitti. Ultim gitti ya. Bizimki öldü, bizimki öldü, bizimki öldü. Bizimki öldü, bizimki öldü. Çok güzel. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Helal be. Lan öl lan.
Buradasın, buradasın, buradasın. Buradasın. Lan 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 lan. Öleceğim, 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 öleceğim. Aa, burada, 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 burada. Uy, Allah. Şş, bekle, bekle, bekle. Şş. Yes. Kazandık arkadaşlar. Uhu. Mobizen dans ediyor bak bak. Ne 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 ne. Devam edelim. Hadi bakalım. İlk kutumuz. Kupa öldürdüğümüz. Açalım, hiçbir şey çıkmaz. Bunu yükseltelim. Şöyle çıkalım, başlatalım. Oy. Aa! Şansa bak lan. 3 tane şeyli. Tut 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 tut. Müslüm, Müslüm. Action'a girelim demeyeceksiniz arkadaşlar oyunlarda. Action'a girerseniz tıt oluyorsunuz. Ölüyorsunuz. Bak bak bak. Lan senin ne işin var lan burada? Lan senin ne işin var lan? Bak bak bak. Lan. İyi, ultim gitmedi. Bakayım, evet. Ultim gitmedi. Öldürdüm. Lan lan. Nasıl öldün lan sen? Şeyin ultisi çok kötü ya. Güzel de yükseltince. Yakından güzel vuruyor. Lan lan. 81 can ya. Bekle, ben savaşırım sana, bana, sana. Gel lan buraya. Hain domdom. <laughs> Lan lan lan. Hah. Son anda ölüyorduk bak. Zafer TR Gom benim yani. <laughs> Çok iyi. Tut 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 tut. Müslüm baba. Müslüm dede. Dede dede dede. Müslüm baba. Halar bıyıklar çocuklar. Bizim çocuklar olmasaydı.
Bak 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 geliyor. Geliyor. İşte. İşte Nita. Sahte oyun lan bu. <laughs> Niye bu kadar yavaş oldu? Dur dur dur. Şunu yükselt. Lan karakteri boşu yükseltme. Sonra şey çıkartamıyorduk. Oy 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 oy. Sakin kasma sakin. Arkadaşlar siz siz olun. Karakterlerinizi boşuna güçlendirmeyin. <laughs> Oha lan. Şansa bak arkadaşlar. Nina. Zar. Vur vur. La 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 la. Allah. Ya Şelim vardı. Şeli'yi kötülemiştim ama. Şimdi Şeli kral oldu. Lan öl lan. Lan bir git. Ultili. Ultili hayvan. Ultili Şeli. Benim de ultili Nita'yım. Ayı. Saldır. Saldır oğlum ayım. Ayı o sana çok kötülükler yaptı. Öldür onu ayı. Öldü ayım. Ayım öldü. Ayım öldü. Ayım öldü. Çok yaşayacaktı o ki. Ayım öldü. Ayım öldü. Çok yaşayacaktı o. Ayım öldü. Ayım öldü. Ayım öldü. Ayım öldü. Ayım öldü. Ayım öldü de ayım öldü. Yaşayacaktı o ya. Uf. Sana bir kez vurayım, ultim dolacak. Ultim doldu, ultim doldu, ultim. Ayı saldır ayı. Saldır, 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 saldır. Saldır hadi, hadi. Öldür onu. <laughs> Öldürdü herhalde ya. Aa, hayın dom dom, hayın dom dom. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, ayı saldır ayım. Ayım. <laughs> Ayı öldürdü. Oha. Ayım dom dom, ayım dom dom. Öldürdük hepsini. Biz kralız. Biz Nitalesiyiz. <laughs> Aha, bir tane daha. 10 elmasım oldu. Artık zenginim. <laughs> Ay, Primo. Herkesin kafasına atlayacağım arkadaşlar. Bekleyin lan. Hepinizin kafasına atlayacağım. Supercell'e bağlıyım dur.
Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar giremedim. Bir sıkıntı oldu. Niye giremedim? Anlayamadım ya. Üzüldüm. Bir çok üzüldüm bak. Arkasında kaynaklar. Neyse biz El Primo'muzu alıp maçımıza girelim. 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 Arkadaşlar maçta oyunu bitirmek için girdim. Bir tane ulti dolduracağım ama. <laughs> Gelin lan buraya, ulti doldurmam lazım. Huyya huyya. Gel lan. Ulti dolduracağım. Buraya hain. Sen bana çok kötülük yaptın. Huya. <laughs> Tut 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 tut. No. Koş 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 koş. Koş lan. Koş. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzu bitirelim. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.